İyi akşamlar efendim, nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Allah iyilik versin. Bizler çok şükür iyiyiz. Bu akşam biraz geç kaldım. Bazen oluyor bu bana, biliyorsunuz. İş yerinde tektim. Gündüz eşim vardı saat 3'e kadar da sonra işleri vardı. Mecbur bulanca onları halletmeye gitti. İşe almıştı. Hani yapacağı ufak tefek işler vardı. Onları halletmeye gitti. Gelecekti. Dedim daha gelme. Saat zaten oldu kaç. Şu anda saat 9.30 çekim yapıyorum. Biraz geç kaldım.
Anne, elini göster.
Kusura bakmayın ama tabii ki bu bana yaramayacak biliyorum. Çok geç olunca.
Elini göster anne.
Ay bu arada evet elimi gösterdi. Çok şu elimi şurasından kanadı. Sürttüm en doğrusu.
Nereye sürttün?
Peçeteyle sürttüm anne. Peçeteyi alırken elimi yanı aldı bildiğiniz.
Ben bir kere
Ha, o
Aldı.
hatta ben de
teneke değil mi?
Ha, teneke şey olarak aldı.
Kapak.
Biraz şey oldu, durduramadım. En son biraz bantladım bantladım olmuyor. Değiştire değiştire. Yapacak bir şey yok. Diğer bandımı kaybetmişim. Asıl elime suya dayanıklı olanı vardı.
Şeydi sende kolonya.
O nerede onu bilemiyorum. Bulamadım.
benim aldığım kullanıyor anne.
Neyse. Öyle işte.
Kolonya alınacak, evet.
Ben de bugün biraz orada kaldığım için dükkanda biraz şey oldu iş yerinde, yani dükkan dediğim çay evimde. Geç kaldım. Bu arada şöyle yürüyüş bandımı da kurdurdum.
Sonunda!
Evet, sonunda oldu.
Sonunda!
Sonunda oldu. Yürüyüş bandımı da kurdurdum buraya.
Ve anne bir şey söyleyeceğim.
Başladım yürümeye.
En son sen bana kızmıştın artık.
Biraz onunla yürüdüm ettim.
Artık yanımızdan çık demiştin artık. Ama o oraya başlatan bendim.
Ama işin kötü tarafı şu var. Bandı nasıl ayarladıysa orada evdeyken iyiydi, öbür evdeyken. İlk defa kullanıyorum burada. Bu evde ilk defa kullanıyorum.
Evet.
Saatli dakikalı değildi. Ne oldu bakacağım. Dakikalı olmuş. 15 dakikada bitti bandın olayı. Kapandı. Dedim ne oluyoruz? Bozulmadı inşallah dedim ama öyle değildi bebeğim.
Zaten öyleydi anne.
Bunun dakikası yoktu öyle.
Öyleydi.
30, en azından 40 dakika falan, 30 dakika gidebiliyorsun yani.
Olsun.
Neyse öyle olsun, ne olmuyor çocuğum. Bunun belli bir dakikam var. Ben de alarm kurmuşum yani. Kolay değil. Bir daha başlayamadım durduğu için. Yarın akşama kontrol ederek inşallah yine beni ortada bırakmaz diye dua ederek çıkacağım bantın üstüne. Böyle bugün başladım yine aynı ödem attırmak için. Suyumu ödem suyu içiyorum şimdi. Ödem atacağım. Maksat suların içine biliyorsunuz elma falan ne varsa koyuverdik, içine attım. Bugün içtim. Akşama kadar çok şükür içtim yani. Anacığım da gelir şimdi, anacığımı da alırım ben buraya. Anne istersen abi yanıma gel. Bu arada birine teşekkür etmek istiyorum. Almanya'dan Ferda ablacığıma teşekkür etmek istiyorum. Bizi izliyormuş. Allah razı olsun. Destekçi. Bütün aileyi tanıyor zaten. Sizler gibi onlar da. Gel yavrum.
Destekçi. Elinden geldiğince hepimizi tanıyor. Eşi gelmişti. Sevgili eşi buradaydı abimiz. Ona dedim zaten selam söylerim dedim ama buradan da söylüyorum. Selamım olsun Ferda ablacığıma. Almanya'ya selamlar. Bu arada Şerif ablacığıma yine Almanya'dan.
Nasıl?
Ona da selamlar. O da Almanya'da, sürekli görüşüyoruz zaten.
Size hep selamlar. Hep selam. Hep iyiler.
Sağ olsun, yine küçük hediyesi vardı. Çikolata falan sağ olsun göndermiş. Getirdi abimiz.
Allah razı olsun.
Bugün sohbet falan ettik. Dedim hani ismini aldım eşinin. Eşiyle beraber de gelmişti. Annesinin rahatsızlığında abimiz eşiyle de gelmişti. Tanışmıştım. Ondan sonra gidip geldikçe yanıma uğruyor.
Anne ben geçeyim artık.
İş yerinde işte çayımı içmeden geçmiyor. Allah razı olsun. Diyorum ya hepimizi tanıyor. Bizim işte Sevilcan'ın eşine falan doğuruyor. Galeriye falan doğramış bugün. Yanıma da geldi. Salı günü dönmeden de yine uğra dedim. Bir çayımı iç öyle gidersin dedim abimiz için. Çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel insanlar varken o kadar güzel ki Allah tuttuklarının altına eylesin.
Tabii Allah razı olsun.
Sevgileri yeterli. Bizleri izlemeleri, destek olmaları beni çok mutlu etti. Benden dediğim gibi kucak dolusu sevgiler Ferda ablacığıma, Şerif ablacığıma, hepsine Almanya'ya selamlar olsun. Sizleri öpüyorum. Evet anacığım, anacığımı dün akşam alamadım. Bu arada bir türlü yerleşemedim. Kusura bakmayın. Ben yerleşemedikçe anacığım konuşsun yavrum benim. Özledi sizi.
Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Bunlar yağ bugün.
Ay bugün
Onları bilmiyoruz. Şimdi sonradan açtı. Sizin Almanya'yı bilmiyoruz. Ama her taraf yağardır.
her taraf tabii.
Allah bilir.
Yok, doğu şeyler çoktan hani yazlık bölgeler diyeyim ben sana. Daha böyle bir güneşe kavuştu ama biz böyle bir halihazır kavuşamadık.
Evet.
Allah büyük. Belki diyorlar haftaya daha iyi diyorlar inşallah havayı.
Yine yeter hep iyi. Evet.
Arada bir güneşin yüzünü görüyoruz. Çok mutlu oluyoruz.
Çok, çok şükür Allah'ıma.
Yaz gelmiş gibi.
Yağmurunu da veriyor. Güneşini de veriyor Cenab-ı Allah'ım.
Allah'ıma şükürler olsun. Aynı günde kaç mevsimi de yaşayabiliyoruz.
Allah'ım. Evet.
Şükürler olsun. Sağlık olsun. Değil mi ya?
Onlara da Allah sağlık versin, can sağlığı versin, gönül hoşluğu versin.
Amin.
Cenab-ı Allah yarattı bize, cemi cümlemizde, bizi de çoluğumuzu çocuğumuzu da.
Amin ya Rabbi.
Allah'ımı seveyim. Allah bize verecek, her zaman verecek. Allah'ımı seveyim. Çoluğumuza çocuğumuza, bize de cemi cümlemize. Allah hastalara şifa versin. Dertlilere deva, borçlulara rüva.
Amin. Amin. Allah yardımcılar olsun.
Amin, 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 amin.
Herkesin, cümlemizin Allah yardımcısı olsun.
Hepsinin, hepsinin, hepsinin.
Zaman kötü.
Allah hastaları iyisin kaldırsın.
Bayağı bir.
Ya Rabbi Allah şifa versin.
Amin ya Rabbim.
Hemen ne yapalım işte, çok Çok da şey diyorlar, çok yerden de şey olmuş, Allah göstermesin, dağlara da çıkar.
Amin. Allah deprem, geçen küçük bir deprem orada da olmuş herhalde.
Dağlara da çıkar.
Ünye'den mi dediler geldi.
He.
Allah göstermesin ya Rabbim.
Amin.
Biz deprem bölgesi olmadığımız halde düşünün.
Amin.
Artçı depremler Allah korusun.
Adam korkuyor yine diye.
Allah'ım korusun.
Amin.
Cümlemizi korusun. Bir tek bize göre değil yani.
Amin. Amin.
Diyorum ya, Allah korusun cümlemizi.
Allah'ım korusun. Bizi de cemi cümlemizde.
Yani biliyoruz tamam 3 günlük dünyadayız.
Evet.
İnsan bugün varız yarın yokuz.
Evet.
Ama yani yine de Allah'ım o şekilde canımızı almasın.
Amin.
Tek dileğimiz bu.
Allah rahat döşekte ya Rabbi Allah'ım.
Kimseninkini almasın. Ya Rabbim korusun. O geçenki Samsun'u hala unutamıyorum. Sürekli önüme çıkıyor zaten.
Ya.
Kadınca Allah'ım verme ya Rabbim verme.
Amin.
Gerçekten 3 ölü var ama 4 ölü sayılır o.
Amin. Amin. Amin.
Bir de dünyadayken yaşamıyor. Allah'ım göstermesin. Çoğunuz da görmüştürsünüz.
Çok anam çocuğu dövmüşler, dövmüşler.
Nerede? Sen dün akşamkini mi diyorsun?
Böyle böyle.
Ay bugün neredeydi?
Ha bunda anam iki tane karı çocuk etmiş.
Ay televizyonda gördüm.
Ondan sonra da karısı kocasından ayrılmış.
Annem hepsini biliyor.
Kocama benden ayrıldı diye çocuğunu öldürmeye boğuşmuş. Hep yüzünü gözünü kapkara etmiş.
Allah'ım sen koru tövbe yarabbim.
Evet.
İnsan çocuğuna kıyar mı anne?
Ondan sonra gidip bir de anasına yapıyor.
Allah'ım tövbe tövbe. Allah'ım sen koru. Sen koru. Allah'ım sen koru. Allah taşları.
Aynı anasına da yapıyor onu. Ondan sonra işte ne bileyim Allah göstermesin.
Oy.
Çocuk dingat çocuk çocuk ya. Ekiz doğmuşlar.
Allah'ım korusun.
Allah korusun, Allah korusun.
Allah'ım korusun.
Cemi cümlemizde bizi de Allah'ım korusun, Allah'ım.
Cümlemizi korusun ya Rabbim.
Bu çocuğun ne hali var, ne şeyi var. Sen karını niye dövüyorsun? Bir de tutup kız çocuklara da öldürmeye uğraşıyorsun. Sen nasıl da iki tane çocuğu?
Aa, bu arada abimiz şeyde anlattı bana Almanya'dan işte Ferda ablanın eşi.
He.
Ferda ablacığım da çok iyi bir insan. Gördüm çünkü diyorum ya tanıştım, buraya getirmişti yanımıza.
He. Evet.
Bir çayımı içmişlerdi. Hobi bahçesi varmış Almanya'da. O kadar güzel ki diyor yani.
Evet.
Ne dedi? Hepsi var, hepsi fındığına kadar dikmiş adamcağız. Ne varsa buradan götürmüş. Dedim ki çekebilirseniz bana da atarsınız.
Oo.
Ben de videoyu katarım dedim. Hani eşi inşallah bana ulaşabilirse Ferda ablacığım. Çekimler yaptıkça abimiz bana gönderecek.
Evet. Evet.
Ben de size yayınlarım. O kadar güzel ki domateslere bayıldım.
Doğru.
Uzun uzun domatesler.
Evet.
Yani bizimkiler gibi değil. Uzun uzun.
Soğan domatesi.
Şey daha da böyle bir biber gibi domatesler.
He, onlar da var.
Hepsini ekmiş. Gösterdi, dedi ki hani bizim orada da biz de yapıyoruz dedi. Gerçekten çok güzel bir buradan götürüp de orada başarabilmek harika.
Evet.
Fındığa kadar diyorum ya.
Evet.
Fındığa ihtiyacım burada olmuyor diyor. Orada bahçeden hepsini görüyoruz diyor.
He.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Amin.
Gurbette olmak da zor. Allah'ım diyorum ya herkese.
Allah kimseye şey bırakmasın.
Yalnız koymasın. Aile, aile.
İstediğini Allah versin.
Yalnız da kalmasın bütün millet.
Amin, amin yavrum.
Bizim Allah'ımız var hepimizin. Hepimizin.
Bu arada Esra ablamı da arıyoruz, konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz dedim.
Evet.
Hani güzel vloglar da çok da güzel çekiyor yani.
Evet.
Bağ bahçelerden daha neler gelecek bakalım.
Hı hı.
Yazı tam olsa daha neler çekecek.
He.
Elinden gelince uğraşıyor. Allah ağızlarının tadını bozmasın.
Amin. Amin.
Şu an İsmet eniştemle çok iyiler.
Evet.
Allah'ım hep böyle kalsınlar. Tek duam bu.
Amin, amin.
Böyle kalsın.
Hepsi de öyle kalsın.
Ağızlarının tadı bozulmasın. Cümlemizin.
Evet.
Cümlemizin. Bugün işte saat kaçta indim ben aşağıya? Saat öğlen işte 12 gibi falan indim.
Namazı kıldın yeter.
Namaza sonra geldim.
He.
Saat öğlen gibi indim. Kahvaltı hazırladık. Çünkü saat 12.30'da falan Özgür yapmıştı zaten kahvaltısını ama ben yine hazırladım. Ona da hazırladım. Beraber yine yaptık.
Evet.
İki öğün şimdi yemeye çalışacağım. Mümkün olduğu kadar. Ama bana bugün bir açlık vurdu, anlatamam. Böyle şey yineyim. Bir de etemek yiyorum. Etemek küçücük bir dilim.
O çok zayıfladı.
Küçücük bir dilim yiyorum. Bir tane. İki tane de yemiyorum. Bir tane yiyorum. Bakalım sonuç ne olacak?
Büyüktür atiyette.
Yok. Küçücük bir şey.
Çünkü
Küçücük. Aşağıda bıraktım. Sabah kahvaltıda aşağıda olacağım ya. İyi oldu.
evet.
Biraz geç yemek de en azından şundan güzel.
Evet.
Yarı oruçlu gibi oluyorsunuz. Güzel oluyor.
Evet. Evet.
Ama tabii diğer günlerde öyle olmayacak. Zaten akşam saat kaçta? En son 6, 6.30'da yemek olayım bitti benim. O yüzden de erken yiyebilirim artık. Yarın 8, 9 gibi, 9.30 gibi kahvaltımı yaparım. 3 öğün mecbur yine ufak tefek de olsa yapmak lazım. Anladım ki ara öğün yoksa sen kötüsün.
Evet.
Ara öğün yoksa içim geçti. <laughs> Çok kötü oldum.
<laughs>
Hareket halindeyim ama diyorum ki şu yürüyüşümü neden saymıyor bu benim ya? Ama şu da var. Eşim de diyor ki haklı. Çok haklı söylüyor. Yaza böyle diyor çabalıyorsun, veriyorsun, bir daha niye alıyorsun? Neden alıyorsun yani? Aynen de alıyoruz işte, yiyoruz kışın ya. Kışın ne yapabiliriz ki? Kışın günler de uzun. Günler demişim, geceler uzun.
Evet, evet.
Günler olur mu? Geceler uzun. Bu sefer ne bulursan yiyorsun yani.
Sabah olmuyor.
Pasta şu bu.
Evet.
Bir de ailecek tatlıya çok düşkünüz. O düşkünlüğümüz yüzünden bu haldeyiz ya. Bakalım. Bundan sonra üzerine sokacağız.
İnşallah. Yardımcımız olsun.
Aynen. Bu arada yüzüm içinde sorduğuma cevap verenler olmuş. Allah razı olsun. Ben size cevap yazamadım ama okudum inanın ki yorumlarınızı. Ona da cevap vereceğim.
İnşallah.
Rozalı ciltler için.
İnşallah.
Evet, gerçekten cildimi baktırmam tekrar lazım. Bu ara yalnız bir şey oldu, bir coştuk yani. Havanın soğuğu, dengesizliği mi desem, yediğim mi domates falan demeye başladığım için yüzümün kızarıklığını daha çok hissediyorum.
<laughs> Kimi de şey yapar, alerji yapar. Evet.
Artık bir şeyler olacak, yapacağız.
İnşallah.
Sağlık için. Her şey sağlık için.
Sağlık için tabii. Sağlığın sen bakacaksın.
Aynen. Ne yapalım? Anacığım benim. Dün akşam çıkaramadımdı. Bu akşam anacığımı çıkardım.
Şey ne diyeyim, şey ne diyeyim biliyor musun?
Yavrum benim. Ne yavrum?
Bizim Bu kim idi acaba onu diye? Çıktı gitti aklımda.
Ben unutuyorum da yavrum.
Ben akıl öyle.
Normaldir. Ben unutuyorum da. <laughs> Sana göre tabii ki normaldir yani.
Evet, tabii, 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 tabii.
Öyle. En azından diyorum ya, iyi insanların olması çok güzel bir şey.
Tabii.
Bu dünya zaten iyi insanlar olmasa çekilecek bir dünya değil de.
Evet.
Allah razı olsun diyorum. Bakın bana YouTube'un çok katkısı oldu.
Ah,
Para konusunda diyelim ki hani fazla oldu, beni kurtarıyor diyemeyeceğim. Ama sevdiklerimi kazandım.
İnşallah. Tabii.
İyi insanlar tanımadığım halde onların o sıcaklığını konuşurken bile yanıma uğrarken telefonla hele Şerife ablacığımla sürekli konuşuyoruz.
Evet, tabii, tabii.
Şimdi Ferda ablacığıma da yine eşinden diyorum ya, hatta numarasını da almayı düşünüyorum. Gitmeden uğrarsa abimiz onun numarasını da alıp eşiyle de görüşmek isterim. Gerçekten yani iyi insanlar çok çok az şu dünyada.
Tabii.
Onların değerini de bilmek lazım.
Ya bu konuştuğun kocası mı gelmiş?
Yok. Şerife ablalar inşallah yakında gelirse. Şerife ablamın da çok ayrı bir yeri var bende.
Evet.
Muhakkak her akşam konuşuruz.
Evet.
Rutinimizdir.
Evet.
Allah razı olsun. O beni kızı gibi, ben de onu bir anne gibi. Bana elinden gel bir abla gibi yakın hissediyorum.
Evet.
Birbirimizi yıllardır tanıyormuş gibiyiz. Zaten bayağıdır da telefonla. İnanın daha yüz yüze gelemedik.
Yok.
Gelemedik çünkü nasip olmadı. Geçen yaz işte geldiğinde bir türlü nasip olmadı yani.
Tabii, tabii, tabii.
Görüşemedik. Yakınız hatta, çok da uzak sayılmayız ama onun işleri vardı, evinde işleri vardı. Ben burada iş yerindeyim, ben gidemedim, o gelemedi derken ama bu sefer inşallah geldiğinde görüşeceğiz.
Evet. Vakit geçti de. İnşallah.
Allah izin verirse buradan diyorum ya, hepsini öpüyorum.
İnşallah. Allah ömür versin, can sağlığı versin.
Allah razı olsun. İnsan farklı gerçekten.
Aha, tabii.
Ben de yerleri hep ayrı. Ya unutmam. İyi insanı da unutmam. Hani kötüyü unutabiliyorum.
Tabii, tabii.
İnanın ki bunu unutabiliyorum. İnsan tam unutmasa da ben de öyle kin nefret olmaz. Yapılan kötülüğü çabuk unutabiliyorum.
Yani, evet.
Ama iyilikler unutulmaz. Ben de öyledir. Sizlerde de öyle midir bilmiyorum. Bir selamın, bir sevgi, bakış bile bana yeterli.
Tabii, tabii, tabii.
Fazlasıyla. Diyorum ya, bana çok katkısı bu oldu YouTube'un. İyi ki sizleri tanımışım diyorum. Şurada canlı açtığımda bile insanları görüyorum ya orada takipte.
Evet.
Neşe ablacığım, bu arada seni de unutmuş değilim.
Tabii, tabii.
Sana da selamım olsun.
Evet. Hep selam söylüyoruz size.
Unuttuklarım varsa kusura bakmayın ne olursunuz. Hani adını geçirmediklerim varsa affedin.
Evet.
Ama inanın ki bende yeriniz farklı.
Evet.
Bende çok farklı.
Evet.
İyi ki varsınız. İyi ki tanımışım diyorum.
Akan dere durulur mu? Allah diyen yorulur mu? Yüreğimde peygamber yarası, ona çare bulunur mu?
Olmaz.
Gökten yere nur atıldı. Yediler kırka katıldı. Çok suyun rengi nura döndü. Çok susuzlar sudan kandı. Muhammed doğduğu gece.
Allah tanrısı.
Allah'ım Teala.
Öyle su yokmuş işte, o doğduğunda gelmiş su.
Herhalde anacığım ya. Tabii ki.
Allah'ımı seveyim, Allah'ımı seveyim. Onsuz Allah'ta ne günümüz var?
Herhalde Allah ne günümüz var.
Cenab-ı Allah'ımı seveyim.
Yani unutmamak.
Peygamberlerimi seveyim.
Allah korusun. Yani ölümü unuttuğumuzda zaten bir şekilde bir hatırlatma yapıyordu.
Amin. Amin.
Allah korusun, Allah'ım korusun.
Amin. Amin.
Neyse ki. Allah'ım sağlık versin. Ben her zaman diyorum sağlık versin.
Amin. Amin.
Cümlemize versin. Darda bırakmasın. Kimseyi kimseye de muhtaç etmesin.
Amin. Amin.
Ya Rabbim kimsenin kimsenin gözüne baktırmasın kimseyi.
Yok, yok.
Tek dileğim bu. Ya bir de elden ayağa kalmadan ölmek tabii ki.
Aa, öyle, öyle.
Allah genç ölüm de vermesin. Genç ölüm biraz çok acı oluyor.
Vermesin Allah. Daha Rabbimi seveyim.
Kolay değil.
Tırnak kaça çocuğu, tırnak kaça çocuğu sen vura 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 yüzünü gözünü şişir.
Tanımasam bile içim gidiyor. Allah'ım göstermesin.
Daha yeni doğmuş. Tutuyor iki senelikmiş. İkisini de yüzlerini şey etmiş.
Bunun annesi mi babası mı?
Peç. Babası.
Ay Allah'ım tövbesi ya. Allah'ım sen koru.
Annesi de kaçırkanlık babası çıkmış gitmiş ondan istememiş. Bu benden çıktı diye peşine düşmüş. Karıyı da hımc etmiş. Bunu da gözleri daha görmüyor.
Allah'ım. Ay Allah'ım sen koru anne neyse. Ben hiç izlemiyorum bu tür şeyleri.
Amin. Allah'ım korusun.
İzleyemiyorum. Baksam da böyle beni çok etkiliyor. Gerçekten rüyalarıma girecek kadar etkiliyor.
Evet tabii.
Allah'ım korusun, iyi insanlarla karşılaştırsın ya Rabbim.
Amin. Amin, amin.
Cümlemizi ya Rabbim iyi insanlarla karşılaştırsın.
Amin, amin, amin.
Neyse bir tanem. Burada bitirelim. Kaç dakikamız olmuş? Anacığım olunca benim bu su gibi geçiyor bu dakikamız bakın. Ben oraya hiç bakmadan kendi kendine geçiyor zaten.
Ne yapalım? Geç.
Yavrum benim. Ne yapsın?
Ben size tembih ediyorum. Benim için bir şey değil. Çocuklarınızı kendiniz gezdirin. Çocuklarınızı beyizle siz gezin. Dünya, ortalık karışık.
Allah korusun.
Allah iyilik versin.
Ama ben şuna da inanırım anne.
Cenab-ı Allah'ım ne?
Yapacak insan varsa yanlışı sen ne kadar takip edersin et.
Evet.
Herkes her yerde yapabilir.
Ona Allah fırsat versin.
Çocuklarımızı Allah'ım korusun kötü insanlardan.
Amin, amin.
En çok korktuğum odur.
Amin.
Çoluğumuzu çocuğumuzu korusun ya Rabbim.
Amin. Amin. Hepsini korusun Allah'ım.
İnsan tedirgin oluyor. Kız çocuğu hele daha beter.
Allah'ım korusun.
Erkek çocuğu da bu zamanda kötü ama kız çocuğundan daha çok böyle bir tedirgin oluyorsun.
Tabii. Oğlan çocuğu gibi olmuyor kız çocuğu.
Evet, rahmetli babamı çok iyi anlıyorum. Şimdi iyi anlıyorum. Yani bize diyorum ya izin verirken saatli izin verirdi.
Evet.
Nereye gittiğimizi bilecekti. Şimdi daha anacığım bizi neredeyse gelir bulur alırdı. Komşuya gitsek bile hemen gelir alırdı. Ne yapıyorsun, ne kadar kaldın?
Alırdı. Şimdi onu anlıyorum.
Evet.
İnsan biraz daha zaman anne olunca anlarmış.
Adam sıkılıyor yavrum.
Bunu daha çok iyi anlıyorum.
Annesin tabii.
Anne baba olmadan anlamıyormuş. İnsan korkuyor yani çocuğun yani.
Oğlun da olsa korkarsın, kızın da olsa korkarsın.
Nereye gittiğini bilmek istersin. Aynen aynen. Allah'ım korusun.
Allah korkutmasın. Cenab-ı Allah fırsat vermesin düşmanlara.
Allah'ım insanlara karşılaştırsın.
Herkesin çocuklarına Allah çocuğun anasına bacısına.
Aynen. Neyse efendim. Ben bir an önce size bunu göndereyim videomu.
Evet.
Bugünkü vlogumuz bir teşekkür vlogu bakımından sizlere de bir teşekkürüm olsun.
Evet.
Çünkü desteğiniz her zaman yanımızdasınız.
Evet.
Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Allah sizi korusun.
Şimdiden hayırlı cumalar efendim. Görüşmek üzere.
Cuma'ya ne diyeceksin?
Hayırlı cumalar dedim şimdiden ya.
Hayırlı cumalar. Allah sizi de korusun, bizi de cemi cümlemizi de korusun.
Amin.
Cenab-ı Allah çoluğumuzu çocuğumuzu.
Amin.
Allah'ımın nesi eksik.